Anam benim rengime ne oldu? Niye siyah beyaz oldum ya ben? Dünyam kararmış. Açmak için tıkla diyor. Boyuyoruz mu? Aa boyadım. Siyah boyadım arkadaşlar. Kapı açıldı. Çok güzel. Burada bir tane kırmızı boya var. Bunu aldığım zaman ne oluyor? Aha şimdi kırmızı oldum.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Şu anda bu kalemun gibi renkten renge giriyorum. Nasıl oynanır diyor arkadaşlar. Ha burada boyayarak şu canavardan kaçmaya çalışacağız herhalde. 13 tane de boya var. Onları saklandığı yerden bulmamız lazım. <laughs> Yalnız bu nasıl bir canavar ya öyle? Bildiğin çöp adam. Ondan mı korkacağız? Bakalım bakalım nerelere saklamışlar. Şuralarda kapılar var. Her taraf birbirine benziyor ya. Aha şurada bir şey buldum. Aa ilkini buldum arkadaşlar. 13 tanesinden birisini buldum. Geri kalan 12 tanesini de hızlı bir şekilde bulurum büyük ihtimal. Boyacı geldi hanım. Evlere badana boyana. Aa burada da buldum bir tane fırça. Oğlum çok kolay yerlere koymuşlar bunları. Güya bir tane de canavar koymuşlar arkadaşlar. Çöp adam diye bir tane canavar var. O bizi kovalıyor herhalde. Arkadaşlar nereye kaçıyorsunuz lan? Oğlum canavar falan mı geliyor? Aha burada bir tane daha var arkadaşlar. Oh bunu da aldık. Kaldı 10 tane. Süper gidiyoruz ya. Şurada bir tane kapı var. Bakayım bir o kapıyı açabiliyoruz mu arkadaşlar? Sarı açmak için sarı diyor. Yanlış renk diyor. Şu anda çünkü elimde kırmızı var. Oo bunları falan olduktan sonra burada problemler var. Oğlum ya bulmacalı şeyler neden yapıyorsunuz? Bunlar nereden kaçıp duruyor ya? Aşağıda bir de ayak izleri falan var. Allah Allah. Orada bir şey mi var ki? Gidip bakmam lazım hemen. Şöyle gidip aa ne oluyor? Ne oluyor lan? Anam! Lan canavar geliyor. Aa tamam vurma abi vurma vurma vurma. Ha, ne oldu? Ne oldu gitti canavar? Aa kırmızıya saklandığım için mi gitti? Aha, çok iyi ya. O zaman ben buradan her türlü kaçarım ki. Anam geliyor geliyor. Tamam sakladı sakladı. Aa, oğlum vurdu mu lan bana? Dokundu. Dokundu canavar bana dokundu. <laughs> Arkadaşlar sanırım olaylar olacak. En iyisi biz video açılış yapalım. Bu videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sanırım çok kötü şeyler olacak. En başında oyunu kolay sanıyordum arkadaşlar. Gayet zormuş. Şu anda her taraf karışık. Nereye gittiğimi de bilmiyorum ama bir yerlerden bir şeyler arıyorum. La kardeşim bir bakar mısın? Aa anam geliyor vallahi geliyor. Tamam tamam şöyle kırmızıya doğru saklanalım. Aa oğlum kırmızıya saklanıyorum daha üstüme geliyor lan. Öldürecek diye çok korkuyorum vallahi. Nereden gideceğiz ki şimdi? Şöyle arkasından gitsek mi ki? Yok. Sol taraftan gideyim ben arkadaşlar. Şuralarda bakalım. Allah geliyor vallahi üstümüze. Nasıl bir tipi vallahi onun. Tamam tamam burada duruyorum. Bismillah bismillah gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Hemen şuraya girelim. Aha buldum bir tane daha buldum arkadaşlar. Oo 5 oldu süper. Şimdi elimdeki boya kırmızı olduğu için kırmızı kapıyı bulmam lazım arkadaşlar. Derken kırmızı kapıyı buldum. Hemen şuraya boyayalım. Oo çok güzel açıldı mı? Açıldı. Süper oldu. İçeride ne varmış bakayım bir. Tornavida. Tornavidayı ne yapacağım lan? Burada da bir tane pembe var arkadaşlar. Cam var. Oo bunların hepsini bulmam lazım. Şimdi tornavidayla havalandırmayı aç diyor. Şu anda ama korumasızız. Eğer canavar gelirse ne yapacağım? Ayak izleri burada. İnşallah burada değildir. Lan canavar falan burada değil mi? Arkadaş bulamadım. Tornavidayla açacağım yeri bulamadım. Ne tarafa gideyim? Orada kalabalık arkadaşlar. Hiç o tarafa gitmeyeyim. Oha burada bir şey buldum. Ona lan merdivenlere bak. Simsiyah oldum. Aha, arkadaşlar değişik bir yere çıktım. Oo burada da bir tane boya fırçası varmış. Hemen onu da alalım. Süper oldu. 6 tane oldu da. Değişik bir yermiş ya burası. Şuradan şöyle aşağı mı atlayacağız? Ya canavar aşağıdaysa? Oğlum niye atladın lan? Ben de atlayayım mı? Atladım vallahi atladım. Allah canavar geliyor. Oğlum biliyordum ya. Atlamayacaktım anam. Yakalayacaktı.
Kenarından kaçtım. Oha kenarından kaçtım, geliyor hala üstüme geliyor. Allah vallahi yakalanacağız ya. Durun oğlum ya, ben niye atladım oradan? Atlamamam lazımdı. Tornavida elimde kaldı ya. Bir türlü bulamadım kapıyı. Nereden bulacağım ki? Şuraya bakayım arkadaşlar. Allah ne oluyor? Üstüme geliyor. Üstüme geliyor sanırım. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Anam adam öldürdü. Adam öldürdü. Beni de öldürdü. Ama ben ne güzel gidiyordum ya. Ana elimdeki de gitmiş. Elimdeki de gitmiş arkadaşlar. Tekrar onu bulup ondan sonra açmamız lazım kapıyı. İyi düşünmemiz lazım. En azından olayı çözdük. Hemen şurayı açalım arkadaşlar. Şöyle siyahla. Hop çok güzel. Şuradan da kırmızımızı alalım. Tornavidamız şuradaydı. Hemen burayı da açalım. Çok güzel. Açıl bakalım kapıcık. Oh açıldı. Tamam arkadaşlar. Tornavidayı aldık. Şimdi ölmemem lazım. Nerede buranın kapısı? Nerede buranın kapısı? Göremiyorum ki. Her taraf birbirine benziyor arkadaşlar ya. Aha buldum. Vallahi buldum. Tamam hemen şöyle açalım. Çok kolay. Tamam girdik içeri. Allah yeni bir yere girdim arkadaşlar. Şöyle şuradan kovamızı alalım. Aa kırmızı aldık yine. Fırçamızı da aldık. Buraya sanatçı bir tane resim çizmiş. Saçma sapan bir tane ağaç bir de güneş. Anca ben çizerim la bunu. <laughs> Oo buraya bir tane daha gizli kapı koymuşlar. Turkuaz rengi, onu bulup geleceğiz. Tabii canavara yakalamamamız lazım. Burada hissediyorum canavar burada. Oğlum ne tarafta gidiyor? Arka taraftan mı geliyor? Canavar oğlum orada orada. Oğlum benim elimdeki renk turuncu mu kırmızı mı ne olduğunu bilmiyorum. Hemen şu aralara girelim, aralara girelim. <laughs> Çok korkuyorum şu anda. Şöyle etrafıma baktığım zaman kırmızılardan çok turuncular var arkadaşlar. Herhalde benim elimdeki boya turuncu ya. Aha şurada da turuncu kapı mı? Bakayım bir. Turuncu arkadaşlar açılıyor mu? Açıldı. Oğlum turuncuymuş ya. Sabahtan beri kırmızı diye geziyorum. Hemen şuradan içeri girelim arkadaşlar. Burada ne var? Sarı. Aha, sarı aldım arkadaşlar. Sarı da güzelmiş. Şimdi sarı kapıyı açmam lazım. Sarı kapı. Sarı kapı nerede? Sarı kapı. Oğlum sarı kapıyı bulamıyorum ya. Aha geliyor geliyor canavar geliyor. Hemen sarıya duralım şöyle. Oğlum ya dokunup dokunup gidiyor. Neden böyle yapıyorsun ki? Bir de ayak izi bırakıyor buraya. Sanırım şurası da kaçış yerimiz arkadaşlar. 13 tane bulduktan sonra buraya geleceğiz. Bu kapı açacak. Ondan sonra da çıkıp gideceğiz inşallah. Sağ salim bir sarı kapıyı bulsaydık. Aha buldum. Vallahi buldum arkadaşlar. Buradaymış. Nereye koymuşlar. Hemen şurayı da açalım bakalım buranın içinde ne var. Hop şöyle girelim arkadaşlar. Aa tahtaların olduğu yer. Burayı kırmak için ne lazım arkadaşlar? Bakayım bir. Kol diyor, testere lazım diyor. Testereyi ben nereden bulacağım? Aha kapı var burada. Şuraya girelim arkadaşlar. Allah girdim vallahi. Nereye girdim? Düşmemeye çalışım diyor. Oha o bir koymuşlar buraya. Tamam şöyle zıplayalım. Arkadaşlar büyük ihtimal testere var orada. Düşmeden sonuna kadar gidelim. Şöyle atlayalım. Hoppa. Oo boya fırçaları falan var böyle. Tamam şuradan da geçtik arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hoppa. Aha orada bir şey buldum arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şu fırçamızı alalım. Bu ne la? Bir şey aldım. Aa artık yeşil kapıyı açabilir ve yeşil duvarlara saklanabilirsin diyor. Burada da anahtar var. Ama neden kilitli kapı yapıyorsunuz? Buraya kadar gelmişim. Açsana ya. Şimdi anahtarı bulup tekrar buraya gelmemiz lazım arkadaşlar. Belki diyor bir anahtar yararlı olabilir. Görüyorum anahtar olduğunu. Hop düşmeden arkadaşlar. Anam düşecektim az kala. Şuraya bakayım bir şeyler var mı? Yok. Tamam şuradan çıkalım şöyle. Şimdi yeşil kapıyı bulmam lazım. Yaklaşık bir saattir dolanıyorum arkadaşlar. Yeşil kapıyı bulamadım. Ya arkadaş var ya. Aha buldum. Vallahi buldum arkadaşlar. Sonunda buldum. Oh be. Hemen şuraya da girelim. Burası neymiş? Şuraya bir tane üçgen lazım. Ya bu bulmacayı ben nerede bulacağım arkadaşlar? Üçgen lazımmış. Tamam onu da buluruz. Hemen şuradan bir tane boya alalım. Aa turkuaz. Çok güzel. Fırçamızı da aldık. Bu turkuaz neredeydi? Gizli kapının oradaydı. Ama gizli kapı nerede? Ben onu unuttum vallahi. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Buralarda olabilir mi? Bakayım bir. Yo geliyor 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 geliyor. Aa, geldi geldi. Ulan çubuk adam vallahi korkutuyorsun beni ya. Oh buldum buldum sonunda buldum. Hemen girelim arkadaşlar şuraya. O açılsana oğlum. Niye girmiyor lan buraya? Ana giremedim buraya. Aha girdi.
Vallahi korktum ya. Anahtarı falan bulamadım diye korktum. Tamam arkadaşlar, tur kazımız burada. Hemen burayı da açalım şöyle. Çok güzel, duvarlara saklanabilirsin diyor. Fırçamızı alalım. Üçgen. Süper. Bulmacanın parçasını da buldum. Hemen gidip bunu bir yere sıkıştırmam lazım arkadaşlar. O oyuncak yeri neredeydi acaba? Şimdi bir de onu arayacağız. Gerçi artık yerleri de ezberledim ya. Şurada olması lazım. Şuradan sola döndüğümüz zaman mıydı? Sağ mı? Sola dönelim arkadaşlar. Allah'ım bulamadım. Vallahi bulamadım ya. Şurada sağa döneyim. Aha şu ara mıydı? Aha buldum. Vallahi buldum. Tamam hemen buraya koyalım bakalım. Aha kapımız açıldı. Evreka. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tekrar mavi olduk. Mavi kapı neredeydi ya? Sabahtan beri önünden geçiyorum arkadaşlar ama şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. Mavi kapıyı bulmam lazım. Şurada canavar mı geliyor? Tamam saklandık arkadaşlar. Sorun yok. Hemen şuradan sağa doğru diyor. Aa ayak izleri burada. Kesin buradadır. Burada burada burada. Canavar burada, canavar burada. Sessiz olun la. Ah. <laughs> Özür dilerim. Korkudan. Sola doğru mu gitsem? Şuradan sola gidelim. Canavar da bu taraflarda ama arkadaşlar mavi kapı buralarda olması lazım. Burada burada. Buldum buldum. Geliyor geliyor geliyor. Çabuk aç çabuk aç çabuk aç. Aa maviye saklanayım, maviye saklanayım. Geri gideyim içine arkadaşlar. Ne var burada? Oo çok güzel. Testere. Oha testereye bak. Arkadaşlar testereyi de aldık. Şimdi gidip tahtamızı kesebiliriz. Şu anda çok korumasızım. İnşallah çıplak adam gelmez arkadaşlar. Elimde testereyle geziyorum oğlum. Der demez geldin ya. Vallahi andım hemen geldi. Geliyor arkamdan geliyor. Yakalayacak. Saklanacak yerde yok ya. <laughs> Allah'tan can almıştım. Bakayım testere elimde mi arkadaşlar? İnşallah elimdedir. Şöyle bakayım ya. Testerem olması lazım. Oh Allah'tan elimde arkadaşlar. Tamam sorun yok. Şu anda can aldığım için testerem gitmedi. Artık bulabilirim tahta yerini. Neredeydi? Burası neredeydi arkadaşlar? Şu ara mıydı? Aha burası tamam. Çok güzel. Hemen tahtamızı keselim. Çok güzel. O, dur la bir saniye. Dışarıda bir şey vardı. Onu almam lazım sanırım. Aa burada tahta var. Tamam köprü köprüdür diyor. Tamam arkadaşlar bunu bir yerde köprü kuracağız herhalde. Şuradan obimizi tamamlayıp yukarı doğru çıkalım. Şöyle zıplayalım, aşağı doğru düşmek istemiyorum. Ne koydular ki yukarı, çok merak ettim şu anda. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Hoppa geldim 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 geldim. Şuradan da geçelim. Oğlum ne kadar yer yaptınız ya. Aha çıktık herhalde. Çok güzel arkadaşlar, geldik. Burada ne var? Fırçamız var. Onu alalım. 11 tane oldu lan. Bir tane renk aldık. Şu anda mor kapıyı açabilirsiniz diyor. Hemen aşağı doğru inelim çıkalım arkadaşlar. 2 tane fırça kaldı ya. Vallahi kaçışa az kaldı arkadaşlar. Burayı da kolay kolay bitiren yoktur ha. Mor kapı. Mor kapıyı bulmam lazım arkadaşlar. Şurada ne var? Bakayım bir. Mor diyor. Oha. Oğlum mor koymuşlar ya buraya. Açtık burayı da. Şurada bir tane merdiven var. Hemen çıkalım. Tahtayı buraya kuracağız. Tamam arkadaşlar süper. Şöyle tahtamızı kuralım. Oh çok güzel. Sen bir dahisin diyor. Süper ya. Şuradan da E'yi alalım arkadaşlar. Burayı açamıyoruz. Tamam. Ne aldık? Balta aldık. Aa bu balta şey değil miydi ya? Camlı bir yer vardı herhalde. Oraya gideceğiz. Burada da anahtarımız var. Onu da aldıktan sonra kaçacağız. Hakikaten şu anda kendimi var ya dahi gibi hissediyorum. IQ'm 1782 bin. Bulamadım. Camlı yeri bulamadım. Çok gıcık oldum. Bu ne lan? Bu ne içine bindi oğlum? Sen arabanın içine mi bindin? Aa burada. Burada burada canlı yer. Hemen kıralım arkadaşlar. Çekiç. Ne aldık? Pembe aldık arkadaşlar. Pembe de yukarıdaydı. Köprülü yere gideceğiz. Oradan anahtar alıp kaçacağız. Merdiveni bulmam lazım. Merdiveni bulmam lazım. Burada değil. Burada değil. Burada canavarlar geziyor. Burası hiç değil. Aha buldum. Ta nereye saklamışlar ya? Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şurada pembe Bir şey de açtıktan sonra anahtarımızı alacağız. Süper ya. Hemen girelim. Aa biz bu anahtarla gideceğim yeri tamam şimdi hatırladım arkadaşlar. Bu çıkış anahtarı değil. Bir tane kilit vardı ya, oraya gitmemiz lazım. Hemen oraya gidelim şimdi. Bakalım bir burası mıydı arkadaşlar? Sanırım burası değil. Öbür kapı olması lazım ya. Tamam o tarafa doğru gidelim. Canavar geliyor, canavar geliyor. Hemen buraya girelim arkadaşlar. Bakayım burasıydı. Tamam. Hemen şu obiyi tamamlayalım. Şöyle yavaş yavaş zıplayalım arkadaşlar. Orada anahtar var. Orayı açtıktan sonra da son fırçamızı alıp kaçacağız. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Aşağı düşmek istemiyorum. Aşağı düşmeyin yazdı çünkü ilk başta. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Geldik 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 geldik. Açıl susam açıl. Burayı da açtık arkadaşlar. Aha son fırça. Abi son fırçayı da aldık. Şimdi ne yapacağız? Tamam, fırçaların olduğu bir alan yazılıyordu. Büyük ihtimal oradan bir tane kapı açıldı arkadaşlar. Oraya gitmem lazım. Hemen şuradan geçelim. Şuradan aşağı düşmeden tabii ki yavaş yavaş. Allah düşersem var ya ölürüm kesin. Şöyle atlayalım. Çok güzel çok güzel. Tamamdır. Oğlum ya vallahi düşmek istemiyor. Ana ne oldu la? Bir şey olmamıştı ki. Kapıdan ilk girdiğim zaman sakın aşağı düşme diyordu. Buraya da merdiven koymuşlar. Boştan yere uğraştırdılar bizi ya. Tamam arkadaşlar sorun yok. Hemen çıkalım şimdi. O yeri bulmam lazım. Burası mı? Evet evet evet. Evet kapı açılmış. Kapı açılmış arkadaşlar. Çıkış kapısı mı bu? Bakayım bir. Allah nereye girdik lan? Burası harika diyor. Oo değişik bir yere girdik. Karşı tarafta bir şey var herhalde. Taburanın üstüne boya koymuşlar. Çıkış boyası mı lan o? Beyaz mı? Bakayım bir arkadaşlar. Vallahi beyaz herhalde. Yukarıdan da ışık yapmışlar. Anam vallahi ilk defa bir oyunu bu kadar hızlı bir şekilde bitireceğim. Sona ulaşmak için başlangıcı aramalısın diyor. Hemen çıkıp bulmamız lazım. Çıkalım, başlangıç noktası diyor. Arkadaşlar doğduğumuz yerde sanırım bir tane beyaz kapı vardı. Onun boyasını bulduk herhalde. Hemen gidelim oraya. Tövbe tövbe. Şimdi de başlangıç noktasını bulamıyorum. Arkadaşlar başlangıç noktası neredeydi bilen var mı? Şşt, lan oğlum başlangıç noktasını söylesene bana. Ben şöyle yapsam arkadaşlar, şu anda zaten 3 tane 2 tane enerjim var. Kendimi öldüreyim. <laughs> Canavarcık gelir misin? Beni öldürdüğü zaman zaten başlangıç noktasında çıkıyorum. Canavar nerede lan canavar? Oğlum canavar beni öldürmen lazım. Bak bu sefer de yanıma gelmez ya. Çöp adam. Stickman neredesin? La oğlum geçsene. Aha geliyor. Aha öldür beni. Yanımdan geçti ya la. Oğlum öldürmedi ya beni. Neden böyle yapıyorsun? Çöp adam lütfen beni öldürür müsün? Burada mı lan? Hah gel gel. Hah öldüm arkadaşlar. <laughs> Oğlum insan kendini öldürmeye çalışır mı ya? Geldim geldim vallahi beyaz yerde burası. Hemen tamamlayalım. Çok güzel. Açıldı. Ne oldu lan? Aa kazandım herhalde. Arkadaşlar bitti. Gördüğünüz gibi bitti. Lan bittiği zaman bari güzel bir yere gitseydim ya. Niye ortada kaldım ki? Vay be sorun yok arkadaşlar. Sonunda bitirdim. Şu anda da sıfırlandı zaten. 13 tane bulduğum yerde gitti. Artık videoyu bitirmenin zamanı geldi. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.